Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte nihai şampiyonda kupa kasacağız. Ben biraz video dışında düştüm. <laughs> bir yüz, bir yüz kupa kadar düştüm video dışında. Şimdi videoda da tekrardan kupa kasalım istedim. Hani başka bir şey yapmayalım. Bence kupa kasalım. Çünkü sezonun bitmesine az kaldı. dört gün on saat var. Kupa kasmalıyız, kupa kasmalıyız, kupa kasmalıyız. Şimdi bu desteğiyle oynayacağız. Zaten destemiz aynı, değişen bir şey yok. Gelin direkt maçlarımıza geçelim. Haydi bakalım. Ya bilmiyorum, böyle çok saçma sapan maçlar kaybettim. Ee, bir tık aslında şeyde oldum ama yapacak da bir şey yok. Yani her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Ama keşke böyle saçma sapan maçlar kaybetmesem. Çok daha güzel olacak yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ne yapalım işte biz de kendi... Aa, yıldırımı kaçırdık. <laughs> Biri video, biri dünkü videoya şey yazmıştı. Sanırım yıldırım dersi <laughs> alman lazım yazmıştı. Adam gerçekten haklı ya. Yani çarpmamız da yetişmedi iksirimizden dolayı. Şöyle bir bar atalım da. Adam da attı. Yani kötü oldu. Abi. <laughs> Şaka gibi ya. Sanırım gerçekten benim ders almam gerekiyor arkadaşlar. Ee, bir tık. Bir tık ucundan bir ders almamız gerekiyor. Geride o arkadaşla anlaştık ama. Şey de yazmıştı çünkü çarpma dersi, <laughs> çarpma dersi de yazmıştı. Dedim çarpma dersini alacaksam yıldırım sonraya kalsın. O dedi tamam. Öyle anlaştık. Ama harbiden yani böyle şey oluyor sanki. Nedir onun adı? Heyecanlanıyorum. Tamam mı? Heyecanlandığım için de direkt böyle atayım hemen şey olmasın istiyorum. O zaman da böyle hatalar yapabiliyorum aslında. Heyecan yapmamak lazım. Biraz daha sakincene oynamak lazım. Sakincene. Büyücü de atacaksın mı oraya? Eğer büyücü atacaksan ona... Aa, ama büyücü atacaksın doğru da. Öyle de büyücü atacaksın. Neyse. Bir yıldırım atalım bence. Güzel. Binicisi varmış. Onu da attı. İyi oldu bu arada yıldırım atmamız. Biniciye atmasaydı kötü olacaktı yıldırım atmamız <laughs> ama Allah'tan biniciye attı ki bizi kurtardı. Ee, güzel oldu. Hala atak yapıyor ama. Hmm. Ben tersten saldırayım bence. Ne diyorsunuz? Bir şey diyemiyorsunuz çünkü şu anda yanımda değilsiniz videoyu çekerken. Evet. Neyse olsun. Ne yapalım? Ben şöyle bir tersten saldırayım. Tamam mı? Şu anda evrimli büyücüsü yok. O yüzden yıldırımı atabilirim direkt büyücüye. Büyücü bizi engelliyor arkadaşlar. Bir tık ucundan. Oraya evrimi çarpma mı atsam ya da? Atalım. Hmm. Çarpmayı daha güzel atabilirdik sanki. Şöyle bir yıldırım atsam. Tamam. Bir de oduncu atalım. Basalım şu an. Elimizde ne varsa atalım. Darlayalım adamı ama olmadı. E işte her zaman da olacak diye bir şey yok. Her zaman da olacak diye bir şey yok. Ama tersten saldırmamız bizim işimize yaradı sanki. Güzel. Prensi de bizim prensimize vurdurmadık. Şöyle bir öfke atsam.
Bir de çarpma attım. Sanki kazandım hocam. Sal artık ama. Hadi sa- sanki kazandım. Sal artık. Tamam. Yıldırıma bitiyor zaten ki gerek bile kalmadı. Prens vurdu. Güzel ilk maçımızı kazandık. Daha fazla düşmedik Allah'tan. Ne <laughs> Gittikçe düşüyorduk hocam. Yani üç maç kaybettim. yüz kupaya yakın kaybettik maalesef ki. Şimdi videoda yavaş yavaş toparlarız herhalde. Ya aslında şey değil de yani toparlamak diyorum ama böyle <laughs> nedir onun adı diyecektim de geçen yorumlarda bir şey yazmış. Sürekli onu kullanıyorsun şöyle böyle yazmış. Nedir onun adı? Ee, şey işte arkadaşlar ya. Toparlamak diyorum ama yani bin yedi yüz de düşük. bin yedi yüz kupa da düşük. Bizim böyle daha yüksek, hedefim daha yükseklerde. Daha yükseklere çıkmak istiyorum. En yüksek olmak istiyorum. Ama işte o kadar da iyi oyuncu değiliz şu an. Maalesef ki o kadar da iyi oyuncu değiliz. Mega Minyon'u öyle bıraktım çünkü silahşörün Mega Minyon'uma vurmasını istemiyordum. Adam da benim silahşörüne vurmamı istemiyor olacak ki korudu. Ama hasar vuracağız çünkü iksiri yok. Aa, varmış iksiri. Hem de beş iksiri varmış. Ben nasıl iksir saydım ya öyle? Bir bombacı atacağım. Bu adam birincisi de vardı. Benim niye... Abi şu an gece oynuyorum, tamam mı? Gece böyle benim sanki karşıma daha değişik desteler çıkıyor. Az önce bir adam geldi mesela. Videodan önce. Ee, Mega Şövalye Kraliyet Devi oynuyordu adam. Şimdi binici Kraliyet Devi oynuyor adam. Niye böyle desteler geliyor benim karşıma? Var mıdır bunun bir sebebi ya da açıklaması? Şöyle bir çarpma atalım yoksa içinden geçecek ki gene vurdu. Keşke önce atsaydım. Ben kule temizler dedim de olmadı. Mesela bu adam da yani Kraliyet Devi artı binici oynuyor. Garip desteler var ya, bilmiyorum. İranlı. Allah'ın İranlısı. Şunu atacağım mecbur. Bir de şunu basalım. İnşallah ha, arkadakiler ölmüştür inşallah dedim de. Ölmüşler. Şöyle bir de bombacı attım. Oduncuyu diğer taraftan mı? Yo. Niye diğer taraftan atayım? Buradan atalım. Keşke diğer taraftan atsaymışım. Barbarlar, barbarlarına güveniyor adam. Barbarlar sayesinde gerçekten de güzel bir savunma yaptı yani açıkçası. Güvenmekte haklı. Bu sefer çarpmaya atacağım. Aynı gaflete aynı şeye düşmeyeceğim. Tamam. Bir yıldırım atsam mı acaba? Yo, atmayalım, vazgeçtim. Şöyle bir öfke basayım.
Şimdi atabilirim ama. Bir de oduncu. Diğer taraftan binici gelir mi diye korkuyorum. Barbarların onu atmak zorunda sanki. Alev topu varmış. Kötü attı alev topunu. Vurduk kulesine. Binici bu taraftan geldi. O zaman ben şeyi de devi de bu taraftan atacağım. Evrimli çarpmayı da atacağım bu arada. Barbarlara. Koşun oğlum. Koş oğlum prens. Hadi oğlum. Bak silahşörü de öldürdüm. Hadi vur kuleye. Aferin lan sana. İşte bu. Ya, gaza geliyorum. Güzel. İranlı'yı da yendik. Değişik bir destesi vardı. Yani ben bilmiyorum, gerçekten anlamıyorum böyle deste oynayanları. Ama meta destesi alırsın anlarım. Ya da ne bileyim işte kendi bir deste. Gerçi bu da kendi destesi olabilir. Bir şey çok da laf etmemek lazım ya. Ama değişik bir deste. Yani eğer desten kazandırmıyorsa oynamak çok da mantıklı değil bence. Yani biraz daha böyle mantıklı desteler oluşturmak daha mantıklı. Çok değişik garip bir cümle <laughs> kurdum ama neyse. Destesini bilmiyoruz ama ben yine de atak yapacağım. Akıllanmadım. Akıllanmayacağım. Akıllanmak istemiyorum. iki nokta altı oynuyormuş. Şöyle bir öfke atalım. Topu yok muydu acaba elinde? Niye yani topu atmadın? Silah şuraya bir iki tane vursam bu. Bir tane daha. Aferin lan sana, tamam. Bu arada oduncu da kuleye vurdu. Daha fazla vurduk o taraftan. Eyvah diyor. Eyvahsa sana eyvah oğlum, bana niye eyvah? Bence buradan bir binici gelir. Çünkü bu çağ bitti oranın. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Bir mega minyon atalım. Aslında bu gibi yerlerde benim şey yapmam lazım. Desteği sanki oynamayı tam da bilmiyorum gibi. Bu gibi yerlerde büyü çıkarmak yerine şey yapmam lazım. Ay büyü çıkarmak yerine diyorum ya. Kart çıkarmak yerine büyü çıkarmam lazım sanki. Tam tersi yani. Bir tık öyle gibi. Bir tık. Buraya bir oduncu atalım. Bizim prens çekti ama oduncuyu çekemeyecek. Oduncu da gerçi ölecek şimdi. Evrimli silahşörü. Bari hayaleti gitse vursa kuleye. Bir iki tane. Onu da izin vermedi. Neyse evrimli silahşöre vurduk. O da olur. Bombacıya vursun bari. Kulemize vurmasın. Bir vuruş atacağı zaten belliydi de. Bir atak yapmak istiyorum şu an. Ama sanki hala kartların hepsini görmedik. Yani ben bu adamın hala topu olabileceği düşüncesindeyim. Gördük mü ya da? Yo, görmedik. Topunu görmedik hocam. Topu var. Net var. Şöyle bir tahmin.
İskelet düşünmüştüm de <laughs> buz golemi geldi. Vur, aferin lan sana, iskeleti de geç attı. Bunu atabilirim şu an. Topu varmış bu arada harbiden de. Şöyle bir de bombacı atalım. Bir dev daha döndürdüm bu arada. Oduncu geriye dönse de hiç sıkıntı yok. Ben bir dev daha atarım. Yine o devin arkasına geçmedi. Topları çok kötü atıyor da bombacıyı öldürdü. Şansa, bala. Şöyle bir öfke, öfkeye hiç <laughs> gerek yokmuş. Zaten oduncumuzun öfkesi varmış. Şöyle bir çarpma. Çarpmayı da kötü attım. Gerçekten ders almam lazım sanırım. Evrimli oduncu kulede. Yıldırma zaten o tarafı da bitirebiliyoruz. Silahşöre vur, silahşöre. Heh. Yıldırma bitiyor değil mi lan? Heh, bitiyor tamam. Bir an korktum da. Tam bu, bu, bu rakibe karşı da kazandık, dert değil. Hayır, şöyle öfkeye bile biter şu an. Süper. O kuleyi de prens aldı. Gayet güzel hocam. Bu maçımızda kazanmış olduk. Yani o şey yaptım, kaybettiğim maçlardan sonra bu gayet güzel geldi ya bu galibiyetler. İyi oldu. Videodan böyle denk geliyor. Yani ben mi videoda daha iyi? Yo, ben aslında daha aynı oynuyorum. <laughs> Değişen bir şey yok yani. Ben, ben akıllanmıyorum arkadaşlar. Aynı oynuyorum tamamen. Yani bilmiyorum. Videoda herhalde daha kötü rakipler geliyor. Ben anlamıyorum yani. Bir maç daha girdik. Bu maçı da kazanalım. Gerçi çok ya. Bu maçı da kazanırsam yine girerim herhalde bir maç daha. bin sekiz yüzde tamamlasak bu videoyu ne güzel olur değil mi? En azından bin sekiz yüze çıkmış oluruz. Hmm, bir yıldırım atsam mı? Çok böyle cazip geldi arkadaşlar, atacağım ya. Hata bence ama attım yine de. Muhafızlar oynuyor olabilir bu arada şu an. Yo, elektrodev oynuyormuş. Allah bilir onun arkasına ne gelecek şimdi o elektrodevin. Korkuyorum. Kafesi var, elektrodevi var. Şov, şövalyesi de vardır. Oduncu varmış, şövalyesi yok o zaman. Yavru ejderi varmış. Elektrodevini öldüreceğiz de. Sonrası sıkıntı <laughs> olacak. Yavru ejder, oduncu, özellikle öfkeli bir yavru ejder. Bir şey diyeyim mi? Kuleyi bile alır. Harbi diyorum, kuleyi bile alır. İksirimiz de kalmadı. Atmayacağım ya yıldırımı. Başta attığımız yıldırım zaten hatalıydı. Onun cezasını bir çekelim biz. Adam bize dersimizi bir versin. Başta attığımız yıldırım hatalıydı. Adamın destesini bilmeden sen niye yıldırım atıyorsun? Yani insan bir düşünür ya, insan bir aklıyla oynar. İnsan az bir şey düşünür. Ananı şey... Neyse. Evrimli kafesi de var. Bizim devimize evrimli kafes atacak. Yıldırım atsam o üzerimize gelecek. Atmasam bu üzerimize geliyor. Şöyle bir yıldırım atsam nasıl olur?
Bu yıldırım aslında kötü olmadı sanki. Bu yıldırım okeydir hocam ya. Buz şeyi de varmış. Buz büyücüsü. Bir mega minyon atalım bari o kulemize vurmasın. Adam kendi kulesine vurdurmuyor. Biz niye vurduralım ya? Değil mi? Bir şey atmayacağım o buz büyücüsüne. Zaten ölecektir kuleme. Tamam. Güzel. Şu anda evrimli kafesi de yok. Ben böyle bir dev atsam. Evrimli oduncusu elinde. Zaten atacak bu elektro devi. Çok belli. Yıldırım da atayım mı? Şu şekilde mesela. Bir kart daha atar mı? Attı da. Şöyle bir öfke atsam. Vuramaz mıyız? Şuna bir mega minyon. Şöyle bir oduncu. Şu an fazla zorluyorum da. Maç bitecek çünkü arkadaşlar. <laughs> Bunu zorlamazsam maç bitecek. Hay senin gibi elektro devcinin ya. Yenildik. Bizim hatamız. Bu devde böyle attım da o da gidecek şeye. Yani onu da yanlış attık. Neyse arkadaşlar zaten kaybettik maçı. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım hocam, ne yapalım? Başta attığımız yıldırım bize maçı kaybettirdi. Ya demek ki böyle şey şey hamleler yapmayacakmışsın. Direkt tekrar oynaya bastım. Bir maç daha girelim. Bu tekrar oyna tuşunu getirmeleri iyi olmuş da keşke direkt yani böyle o şeyi, o ekranı getirmese de direkt maça girse. Yani şey anlatamadım. Bu hani yüzde yüz doluyor ya, hani bir şey var, ekran var. Bol şans diyelim rakibi. O ekran gelmeden önce direkt hani o maç arama şeyine girse, maç arama ekranına girse daha güzel olabilir sanki. Ne oynuyorsun? iki nokta altı mı? Sende de mi binici var? Yo, domuzcuk. Kraliyet domuzları. Kraliçe, top, domuz. Çok çok fazla sen böyle boş beleş. Yenile düşük şey kartlar var diye çok fazla boş beleş iksir harcadı. Yıldırımımızı bildiği için şey yapmadı, atmadı. Ben de yıldırım atmayacağım. Prens atalım. Gerçi savunacaktır kraliçesini. Şöyle bir öfke bastım. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Paket de atacak. Yani zaten beklendik hamleler. Şöyle bir, şöyle bir ah, şey atsam. Oduncu atsam. Orada bir sesim detone oldu. Sonra da niye öyle bir ses çıkarttım ben de bilmiyorum. Çok sorgulamayın yorumlarda. Burayı şey yapın, hafızanızdan silin lütfen. Teşekkür ederim.
Yani neyse ya, olur. Olur. Vuracağız kulesini her türlü. Oduncu da vuracak, dev de vuracak. Gelip bir de ben vurayım kuleye bir yumruk. Adam ağlıyor. <laughs> Yandaki adam ağlıyor. İyi oyundu diyor. Bence de iyi oyundu. Salmışsındır inşallah. İnşallah salmışsındır hocam. Teşekkür ederim. Bu arada harbiden o az önceki çıkarttığım sesi hafızanızdan silin lütfen. Teşekkür ediyorum size. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Harbiden silmeniz gerekiyor. Yani yapmayın. Onu silin. Az önce öyle bir şey yaşanmadı. Adam izlemeyi bıraktı. Yenileceğini anladı herhalde. Yanındaki adam. Bir ortadan şöyle bir evrimli oduncu bassam nasıl olur? Kraliçe... Aa eşek. Aa, aa. Oduncu da kulede. Ne yapacaksın? Buraya bir öfke atacağım arkadaşlar. O kraliçenin yaşamasına izin veremem. Şuraya bir oduncu atalım. Ortaya dev yetişir mi? Ortadan atmayalım ya da vazgeçtim. Sen bu maçı zaten kazanamayacaksın. Salsan mı artık? İki kulen gitti. Daha neyi zorluyorsun ki? on saniyen kalmış. Saldı herhalde. <laughs> Yani buradan sonra da salsın bir zahmet. Bari o tacı da alalım. Şey olsun. Gerçi hiçbir şey... Yo, etkinlikte işimize yarıyor. Şu yeni gelen taç etkinliği var ya, orada işimize yarıyor. Güzel güzel. Tamam, sıkıntı yok. Yani arkadaşlar bir şey değişmedi. Dünkü madalyamız neyse şu an tekrardan oraya geldik. Değil mi? Evet. Yani hiçbir şey değişmedi. Ben video dışında kupa düştüm. Videoda da tekrardan aynı madalyaya geri geldik. Buradan da altın verip duruyor. Allah belanı versin ya. Ne yapacağım altın, ne yapacağım? Neyse, Allah'tan şuradaki kitap işimize yarayacak. bin yedi yüz kırk yedi oldu. Hiç içime sinmedi benim, biliyor musunuz? Yani aynı madalyadayız anasını satayım. Neyse ya, video dışında ilerlemeye çalışırız. on yedi dakika oldu zaten. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Sevinirim. Desteklemezseniz de canınız sağ olsun. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.